İle sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde bağlaç görevinde kullanılmıştır? İle sözcüğü ve anlamını karşıladığında bağlaç, başka bir anlamı karşıladığında ise daima edat görevinde kullanılmış olur arkadaşlar. Şimdi seçeneklerimize bakalım. Okul arkadaşları ile yaşadığı sorunlar onun daha da yalnız kalmasına neden olmuştu. Burada geçen ile sözcüğü ve anlamına gelmediği için edattır. Dolayısıyla bu cümleyi geçiyorum. Anlattıkları ile herkesin dikkatini çeken adam bir okulda yöneticilik yapıyormuş. Şimdi burada geçen ile sözcüğü de ve anlamına gelmemektedir. Dolayısıyla bu sözcük de bu cümlede edattır. Bu cümleyi de geçiyoruz. Ailede çocukların eğitimleriyle ilgili kararlar herkesin fikrine başvurulduktan sonra alınırdı. Bu cümlede geçen ile sözcüğü de ve anlamına gelmediği için edattır. Dolayısıyla bunu da geçtik. Elindeki kalem ile kağıda bir şeyler karalayan çocuğun burada yeni olduğunu anlamıştı. Şimdi burada geçen ile sözcüğü de ve anlamına gelmemektedir. Bu bir edattır. Sakın buna kalem ve kağıda demeyin. Çünkü siz kalem ve kağıda bir şeyler karalayamazsınız. Kalemi kullanarak kağıda bir şeyler karalayabilirsiniz. Yani bu işi kalem aracılığı ile yaparsınız. Dolayısıyla ile sözcüğü burada ve anlamına gelmediği için edattır. Bu cümleyi de geçiyoruz. Bizim cevabımız E seçeneği olur. Ona da bakalım. Çok sevdiği öğretmenleri ile sınıf arkadaşları onu hastanede de yalnız bırakmamışlardı. Buradaki ile ve anlamına gelmektedir. Ve sözcüğünü buraya getirip cümleyi okuyalım. Çok sevdiği öğretmenleri ve sınıf arkadaşları onu hastanede de yalnız bırakmamışlardı. Gördüğünüz gibi anlamsal olarak bir değişiklik olmadı. Dolayısıyla buradaki ile bağlaçtır. Cevabımıza E seçeneği dedik arkadaşlar.